Aşağıda şekil 1'de verilen dikdörtgenler prizması su ile dolu. Şekil 2 ve 3'te yükseklikleri eşit olan dikdörtgenler prizmaları ise boştur. Bunların yüksekliklerine h diyelim. Şekil 1'de verilen suyun bir kısmı ile şekil 2 ve şekil 3'teki kaplar tamamen doldurulduğunda, yani bunun hacmi 20H, bunun hacmi de 8H. Bunlar dolarsa 28H olur. 3 kapta bulunan su miktarlarının yükseklikleri eşit oluyor. O zaman üst tarafın hacmi 28H olacaktır. Burası da H olarak kalacaksa o zaman şurası 25 eksi H olacaktır deriz. Şurası 28H olarak yazılıyor. Şimdi bu durumda şuranın hacmi 6 çarpı 12 çarpı 25'tir. 6 çarpı 12 çarpı 25 eşittir. Şu alt tarafla üst tarafın hacmidir ki alt tarafla üst tarafın hacmi zaten bunu veriyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Üst tarafın hacmi şundan hacimleri toplamına eşit. O zaman şöyle yapalım. 6 çarpı 12 yani 72 çarpı 25 eksi h. Şunların hacimlerine eşit oluyor. Yani 28H'a. Burada gerekli işlemleri yaparsak 72 ile 25 çarpı eksi 72 dersek 72 eksi 72 sağ tarafa geçer. 100H eşittir 72 çarpı 25 yapar. Şunlar da gider. Burada 4 kalır. 4 ile de 18, 72 sadeleştirirsek H'ı 18 buluruz. Doğru seçenek C'dir.